Evet, şu anda Sara ile Duygu geliyor. Uludağ'dayız. Kayak yapıyorlar. Evet. Duramayacağım ben dedi. Evet, duramayacağım ben dedi. Duramıyor galiba. Neyse ki durdu. Evet. A A A B S fren sistemi.
Ayağını kaldır ya. <laughs> Anne o kadar gideceksin şimdi.
<laughs> Rüzgar nasıl?
Ben kendim kayacağım.
Kendin mi kayacaksın? Tamam, hadi kendin kay. Evet, Sara ile Duygu da geldi. Sara. Hani biraz önce yoruldum diyordun, hiç yorulmadın galiba.
Merhaba. Biz nereye geldik Çınar Ata, söyler misin?
Evet. Çınar Ata, neredeyiz biz?
Biz neredeyiz? Uludağ'dayız.
Evet.
Kayak yapmaya geldik.
Evet.
Çocuklarla kayıyoruz.
Evet.
Hadi izleyin bizi, geliyoruz.
<laughs>
Sara.
Efendim.
Neredeyiz biz?
Kızaktayız.
Uludağ'a çıktık arkadaşlar.
Evet.
Ve şu an kızağın üstündeyiz Sara'yla birlikte. Yukarıdan aşağıya doğru gideceğiz. Sara'cığım hazır mısın?
Hazırım.
Ama orada insanlar var.
Bir şey olmaz.
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi biraz şu tarafa doğru gidelim. Başlıyoruz. Woo! Woo! Çok hızlı gidiyoruz şu an. <laughs> Woohoo! Açılın yolda. <laughs> Ezeceğiz Makbule teyzeyi, ezeceğiz. <laughs> Geldik. <laughs> Sara nasıldı?
Güzel. Güzel.
Hadi bir daha. Biz gene yukarı gidiyoruz arkadaşlar.
Ay.
Çınar'a